Bak yap.
Amına koy.
Sana gel, sana bir iddiaya girelim.
Psikopat mısın oğlum sen?
Ne iddiası lan?
Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Yani bu iş nereye kadar gidecek?
Bir oyun oynayacağız. Tamam mı?
E.
Sen kazanırsan akşam 12'ye kadar çalışacağız.
Tamam. İnandım ya, tamam.
Ben kazanırsam 5'e kadar yatacağız. 5'ten sonra eve gideceğiz.
Siktir lan.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, ne oynayacağız?
Parmak güreşi.
Psikopat mısın oğlum sen?
Hemen şimdi.
Hemen şimdi gel. Tek oyun ha. Tek oyun biter.
Tamam.
Ha. Aa.
Piçe bak.
Çalışmayacağız. Ne şaka maka dedim.
Çalışacağız sonra eve git matkabı şeyi.
Bak öldürürsün. Çalışmayacağım. Çalışma. Ben şaka olduğunu sanıyorum. Bak hayır, sakın yapma. Şaka mı yapıyorum? Hayır. Bak yap.
Amına koy.
Sana dedik çalışmayacağız.
Çalışacağım.
Hayır, ya sike sike seve seve bak kafam kan geliyor kafamdan. Bak dur.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.